2023 genel seçimleri öncesi Muhammet Yakut'la birlikte ifşalarıyla ortalığı sallayan Ali Yeşildağ için sürpriz karar. Yunanistan Yargıtay'ı Ali Yeşildağ'a Türkiye'ye iade etme kararı verdi. Yargıtay, Yeşildağ'ın Türkiye'nin iade başvurusunu yaptığı itirazı yeterli bulmadı. Peki şimdi ne olacak? İlhan Cihaner'in dediği gibi Cumhurbaşkanı'na da uzanan yargılama yapılabilir mi? Ali Yeşildağ, Yunanistan Adalet Bakanı George Floridis'in kararı onaylaması durumunda Türkiye'ye iade edilecek. Yunanistan'ın önde gelen yayın organlarından Kathimerini'nin aktardığına göre Yeşildağ, Yunan Bakan'ın onayı durumunda iadeyi durdurmak için Danıştay'a başvurmayı planlıyor. 2023'ün Kasım ayının ortasında Yunanistan Sınır Güvenliği 54 yaşındaki Yeşildağ, Ferecik'in kırsal bölgesinde bulmuş, Türkiye-Yunanistan sınırını yasa dışı şekilde geçtiğini tespit etmişti. 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde hakkındaki FETÖ soruşturması nedeniyle yurt dışına kaçan Cevheriye Güven'in YouTube kanalına konuşan Ali Yeşildağ, Antalya Havalimanı işletmesi ihalesi için Çelebi grubu 4 milyar dolar teklif edecekti. Sonra 5 milyar dolara kadar çıkacaktı. Bana da aracılık için 30 milyon dolar teklif ettiler. Az para değil, kabul ettim. Ancak Mücahit Aslan'ın yönlendirdiği süreçte Çelebi grubu eksik evrak iddiasıyla ihale dışı bırakıldı. İhale İbrahim Çeçen ve yabancı ortağına, bu arada ihaleyi TAV grubu kazanmıştı, 3 milyar dolara verildi. Tayyip abi 1 milyarı indirdi iddiasında bulunmuştu. İddianın bünyesinde Akşam, Güneş, Star gazeteleriyle 24 TV ve 360 TV kanallarını da bulunduran Türk Medya grubunun sahibi Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ'dan gelmesi tartışma başlatmıştı. Aile yaptığı açıklamada FETÖ vurgusu yaparak iddiaların asılsız olduğunu, yargıya taşıyacaklarını söylemişti. Dönemin Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürü Mahmut Tekin ise Çelebi grubunun haksız yere ihale dışı bırakıldıklarına yönelik iddialar sonrası bir basın toplantısı düzenleyerek Antalya Havalimanı ihalesinin 12 Nisan'da noter huzurunda yapıldığını belirtti. İhaleden elenen Çelebi'nin evrakının eksik olduğunu kaydeden Tekin şunları söyledi. Şartnameler ihalenin anayasasıdır. Şartnameye aykırı hareket eden, şartnamede verilmesi gereken evrakları vermeyen firmalar kesinlikle ihale dışı bırakılır. Çelebi'nin geçici teminat mektubu, vergi ilişiksizlik belgesi ve SSK prim borcu belgesi ihale şartnamesine uygun değildi. Bu eksiklikler ihaleden elenme nedenidir. Savcılık idareden ihaleye hangi firmaların katıldığı, eleme nedenleriyle ilgili bilgi istedi. Mahkeme sürecinin tamamlanmasından sonra Çelebi hakkında dava açacağız. İdare olarak son derece rahatsızız. Belgeler son derece açık ve net. Daha önce 7 ihale yaptık. Bu firma 6 tanesine girdi. Bir tanesi hariç diğer 5 ihalede evrakları tamdı. Bu kadar önemli bir ihaleye neden eksik belgelerle katıldılar bilmiyorum.
Yargı süreci sonuçlandıktan sonra bu şirketin bundan sonraki ihalelere girip girmeyeceği netleşir. Noter tarafından evraklar zaten tespit edildi. Eski Cumhuriyet Savcısı ve 26. dönem CHP Milletvekili İlhan Cihaner, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski koruması Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ'ın 2007'de Antalya Havalimanı'nın işletmesine ilişkin yapılan ihalede 1 milyar dolar rüşvet alındığı iddialarına ilişkin harekete geçilmesi gerektiğini söylemişti. Cihaner, Ali Yeşildağ'ın iddiaları somut, ihale komisyonu hakkında derhal soruşturma açılmalı demişti. Cumhurbaşkanı hakkındaki iddianın mevcut yasalar nedeniyle soruşturulmasının hayal olduğunu ancak ihale komisyonu hakkında soruşturma açılması gerektiğini vurgulayan Cihaner şunları söylemişti. Gündeme gelen iddialar sadece Cumhurbaşkanı ile ilgili değil. Cumhurbaşkanı ile ilgili zor bir soruşturma süreci var, şu koşullarda gerçekçi değil. İşte 300 milletvekili teklifte bulunacak, 360 milletvekiliyle komisyon kurulacak. Komisyon raporu sonunda da 400 milletvekili Yüce Divan'a sevk edecek. Bu yol şu anda gerçekçi değil ama çok somut bir iddiadan bahsediliyor. Yer gösteriliyor, şahıs gösteriliyor. Dolayısıyla Cumhuriyet savcılarının hemen harekete geçmiş olmaları gerekirdi. Çünkü devasa bir kamu zararına yol açan bir ihalede usulsüzlükten bahsediliyor. Ama muhtemeldir ki ve korkarım ki diğer örneklerinde olduğu gibi bu ihbarı yapan yerine, daha doğrusu ihbardaki iddialar yerine ihbarı yapanın peşine düşülecek. Yasaklama kararları çıkarılacak falan. Bu arada özellikle muhalefetin önümüzdeki dönem Türkiye'yi yönetmeye niyetlenen muhalefetin bu tarz iddialara dair bir hukuk oluşturmaları gerek. Çünkü anlaşılıyor ki bu tarz geçiş dönemlerinde birçok benzer olay dile getirilecek. Bu dile getirilenlerin de güvence altına alınması lazım. Bu şu anlama geliyor. Doğrudur. Türk Ceza Kanunu'nda etkin pişmanlık diye bir mekanizma var. Ama 2019 yılında Avrupa Birliği bu tarz kamunun içindeki yolsuzluklara dair, bunları ihbar eden kişilere dair bir karar aldı. Bu örnek alınabilir. Bu tarz ihbarcıların rahatlıkla içeride bildikleri hukuksuzlukları, usulsüzlükleri kamu otoritelerine soruşturacak biçimde iletmeleri için de mevcut hukuki mekanizma yeterli değil. Bunun hayata geçirilmesi lazım. Hiç özel bir ekibe gerek yok. Yapılması gereken belli ki Ceza Muhakemesi Kanunu da bunu emrediyor. Cumhuriyet savcıları için bir çeşit amentü diyebileceğimiz maddesi der ki, Cumhuriyet savcısı herhangi bir şekilde suç işlendiği izlenimini edinirse derhal işin hakikatini araştırmak üzere harekete geçmek zorunda der. Bu konuda tüm kamu görevlileri de Cumhuriyet Savcılığından gelen taleplere uymak zorunda. Yapılacak iş hemen o ihalenin belgelerine el konulması. Adı geçen kişilerin, örneğin Çelebi Holding'le ilgili somut bir şey var ve bunu doğrulayan videoda yayınlandı. Görüntüde var. Derhal bunun araştırılması lazım.
Cumhurbaşkanı hakkında böyle bir soruşturma yapılamaz ama burada ihale komisyonu var. Talimatı yerine getirdiği söylenen kişiler var. Bunların dokunulmazlığı var. Derhal harekete geçilebilir. Soruşturulması gerekirdi. Ama henüz böyle bir şey yok. Benzer iddiaları daha önceden de Sedat Peker'de, Muhammet Yakut'ta, hatta popüler olduğu için bu isimleri veriyoruz. Birçok gazetenin ortaya koyduğu inanılmaz yolsuzluk iddiaları var. Hiçbiriyle ilgili soruşturma yapılmadı. Aksine gazeteciler hakkında davalar açılıyor. Görüyoruz. Değerli izleyiciler, bu konu gündemde sıcaklığını koruyacak gibi önümüzdeki günlerde. Ali Yeşildağ'ın iddiaları sadece bunlarla sınırlı değildi. Kaldı ki Muhammet Yakut'un da çok acayip, ilginç iddiaları vardı. Sedat Peker'in iddialarının zaten %70'i 80'i hatta 90'ı doğru çıkmıştı. Ama şimdiye kadar hukuki anlamda bir süreç yaşanmadı. Belki bundan sonra diyoruz, yaşanır mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu arada izlediğiniz bu videonun size bildirim olarak gelmesi için kanalımıza abone olduktan sonra hemen abone ol butonunun yanında bildirim zili var. Onu aktif ederseniz tüm videolar için size yeni videolarımız yayına girdiğinde bildirim gelecektir. Böylece yeni videolarımızdan siz herkesten önce haberdar olacaksınız. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.